Günaydın. Günaydın. Valla öylesine topluyorum Rom, haberin olsun. Ama poponu kaldırman lazım. Günaydın. Hocam günaydın deyin.
Ne bu günaydın?
Vlog. <laughs> Ekler yerken. Arkadaşlar saat 2 ve havanın karanlığı şaka mı? Bir güneş açıyor, bir güneş kapıyor ve yağmur seriyordu ben gelirken. Hava şu an tamamen kapalı. Yarından itibaren umarım yazlar geri geliyor diye düşünüyorum. Ve yeni bir vlogdan merhabalar. Annemler yok, başlıktan anlayacağınız üzere ben yalnız yaşıyorum bir hafta boyunca, 5 gün diyelim. Ve size bir günümü vloglamak istedim. Aynı zamanda katliyi çalıştırdığım için arkadan süpürge sesi geliyor olabilir. İşten geldim, sabah 8 ve 1 arası dersim vardı. Böyle 2 15-20 geçe falan evdeydim. Dolmuşa atladım geldim ama yürüyemedim. Çok yoruldum artık. Dün 20.000 adım atmışım yürü gel ev arasında. Ev iş arasında.
Ve aşırı yorgun hissediyorum. Sabahın 6:45'inde kalktığım için dolayısıyla yorgunum. İkizler ve ablam Antalya'ya geri döndü. Annemler onları bırakmaya götürdüler ve evde birkaç yapacak iş varmış. Bu sırada ben yalnızım. Cuma gecesi gelecekler büyük ihtimalle. Bugün günlerden Perşembe 16 Mayıs. Dün de ablamın doğum günüydü. 33 yaşına girdi. Konuşamadım. Sabahtan beri o kadar konuşuyorum ki böyle boğazım acımaya başladı ve artık kelimeler dönmüyor ağzımda. Gün sonu daha kötü oluyorum. Mesela günün sonunda kamerayı açsam hiç cümle kuramam. Ciddiyim, çok kötü oluyorum. Konuşmak istemiyorum. Kendi sesimi duymaktan bıktım artık yani, öyle diyeyim size. Akşam 10'da çıkacağım. Acıktım. Kendime bir şeyler hazırlayacağım. Sabah çok güzel bir kahvaltı yaptım, gördünüz. Üşenmedim ve yanıma hazırladım bunları gerçekten. Şimdi mutfağa geçelim. Evet dostlarım, işten geldim. Saatimiz 2:25. Acıktığım için tabii ki kahvaltıyı 10'da yaptım. Böyle kendime öğle yemeğimsi, ara öğünümsü bir şey hazırlayacağım. Süzme yoğurt kullanıyorum. 3 yemek kaşığı. Yarım ölçü protein tozu, 30 gram yani 3 yemek kaşığı granola ve meyve. Aynı zamanda tabii ki fıstık ezmesi falan züber koyacağım. Bir dakika, onu da göstereyim size. Şu arkadaşımız. Bu bağımlılık yapıyor. Malzemeler bunlar. Tartınız varsa ölçmek daha kolay oluyor. Ben süzme yoğurttan böyle 130-150 gram civarı kullanıyorum. Açlık durumuma göre değişiyor. Şöyle bol kepçeden. Tam 130 gram yaptı. Bence okey. Çünkü protein tozu da koyacağım. Yarım ölçü çikolatalı protein tozu ekliyorum. Önce bunu güzelce karıştırıyorum. 30 gram granola ekleyeceğim. Sıra meyvelerimizde. Her gün bunu yiyorum ve sıkılmıyorum arkadaşlar, ciddiyim. Yazın yemeği en sevdiğim fresh kase olabilir yani. Ve geldik son dokunuşa. En sevdiğim kısım. 2 tatlı kaşığı kadar oldu bu, 20 gram. Ama yeter. Zaten çok yeterince kalori yakıyorum gün içinde. Kasemiz hazır. Yemek için sabırsızlanıyorum. Çok güzel gözüküyor. Akşam 6'da derslerim başlıyor. Gitmeden önce maalesef akşam yemeği yemek zorundayım. Cheddarlı köfte indirdim. Yanına da kinoa yapacağım. Bunu şimdi bir 10-15 dakika suda kaynatıp süzeceğim ama önce bir bol suyla yıkayalım bunu. Köfteyi de airfryer'a koyacağım.
Arkadaşlar selam. Benim iki tane dersim iptal oldu. Bu yüzden akşam yemeğimi eve gidince yiyeceğim. 8'de bitiyor dersim. İşte en geç 8'i 20 geçe işte buçukta, buçuk abartı bu arada, ev çok yakın buradan. Direkt köfteleri pişireceğim. Kinoa zaten hazır. Onları yiyeceğim. Evden çıkmadan kefir içtim. Ananasla böyle blenderdan geçirdim. Ananas kalp. Biliyorsunuz ödem atıcı, çok güzel. O kadar yorgunum ki eve gerçekten taksiyle döneceğim. Yoksa AVM'nin oraya yürüyüp dolmuşa biniyordum. Hiç halim yok. Enerjimi tüketmiş durumdayım. Sadece yatıp dinlenmek istiyorum. Ve yapmam gereken işler de var. Hadi bakalım hayırlısı. Ama bugün 8'e çıkacağım için o kadar mutluyum ki yani 10'a kadar nasıl duracağım diye merak ediyordum açıkçası. Şimdi geldim, iki tane dersim vereceğim. 6 ve 7. 8'de çıkış. Eve gidiş ve yemek yiyiş, işleri hallediş. <laughs> Kafiyeler nasıl? Kafiye yalnız. Dikkat ettiğin zaman söyleyemiyorsun bunu. Mesela kolum yoruldu arkadaşlar. Evde görüşeceğiz büyük ihtimalle. Köfte kaşarlıymış arkadaşlar. Dışarı akmış zaten. Önce bir tane alacağım. Bunlar sıcak kalsın. 100 gram kinoa var. Şöyle kaşarlı köfte. Of, nasıl fışkırdı. Gördünüz mü? İnanmıyorum. Of. Of kine of. Ah, hemen yemem lazım. O kadar acıktım ki. Akıyor da akıyor kaşarı. Abi bunu kim icat ettiyse çok güzel bir iş çıkarmış. Arkadaşlar yeniden selam. Yemek sonrası, çay keyfi sonrası. Bugün lazerim yarım kaldı. Eğer bilmiyorsanız Instagram'da paylaşmıştım. Kendime şöyle epilasyon cihazı aldım. Daha doğrusu bu tam epilasyon değil de farklı bir şey diye geçiyor. Kıl tüyünü uyutuyor. Kıl tüyü ne ya? Kıl köklerini uyutan bir teknolojiymiş. Rom sakin ya. Bunun yanında eğilmeye gelmiyor gerçekten. Sakin. Yoksa sana da yaparım bunu. Neyse ben öğlen eve geldiğimde sağ bacağıma yaptım. Sol bacağım kaldı. Onu bitireceğim. Daha üçüncü yapışım bu arada. Henüz pek bir fark anlayabilmiş değilim. Belki daha uzun süre yapmam gerekiyordu. Çünkü benim tüylerim sarı sinek. Sarı, kumral, karışık olduğu için cihaz görmüyor mu, işe yaramıyor mu henüz anlamış değilim. Şimdi biraz Rom'u dışarı çıkartacağım. Sonra geldim sol bacağımı bitireceğim. Sonra da yatacağım büyük ihtimalle. Sabah yine 7'de kalkacağım çünkü. Yine yalnızım. Bugün yorgunluktan ve koşturmadan hiçbir şey çekemedim adam akıllı. Arkadaşlar şimdi dersten geldim. Kendime öğle yemeği olarak ton balıklı salata hazırladım. Arkadaşlar şaka gibi ama şu tabak dışarıda 350 liradan falan başlıyor.
Ve ben ton balığın tanesini 38 liraya falan aldım. Şu tabak taş çatlasın, hani en pahalı şekilde söylüyorum 50 lira şu an. Evde yaptığım zaman ve karbonatlı sularda yıkayıp beklettiğim gayet temiz bir şekilde yiyebildiğim bir tabak. O yüzden evde yemek yemeyi arttıralım lütfen. Dışarıda çok mecbur kalmadığım sürece ya da arkadaşlarıma bir yere eğlenmeye gitmediğim sürece, tatile gitmediğim sürece yemek yemeyi tercih etmiyorum. Ev yemeği varken çünkü. Selamlar. AVM'de olacak olan bir festivale gideceğiz. Konser. Nil Karaibrahimgil ve Adamlar geliyor. Maksat birlikte olmak, yoksa ikisini dinlediğimden değil. Önceki gün de oradaydık. Hatta küçük bir kamera görüntüsü yerleştireyim buraya. Kendimizi çok salak hissediyoruz. Bunu aldığımız için. Bilet almaya gerek yok. Evet, bilet almaya gerek yokmuş. Her neyse. Hazırlandım. Nedense bu yeni aldığım elbiseyi giymek istedim ve bu arada yazlık böyle denemeli alışveriş çekeceğim size. Elbiseyi orada da görürsünüz. Böyle Skims muadili vücudu çok güzel saran bir elbise. Saçımı da şöyle yarım topladım. Bence çok tatlı oldu. Sanki böyle festivale gidiyormuşum gibi. Yani şuradan yukarıya bak, sanki festival, böyle bir iki taş yapıştırsam tam olacak yani. Elbiseyi çıldırıyorum arkadaşlar. Şuna bakın. Evet, bence tatlı oldu. Üstüme kot ceket alacağım. Şu çantamı alacağım. Kolyemle uysun rengi diye. Akşamları hala soğuk olduğu için aslında normalde terlik giyecektim. Ama Converse giyeceğim. Şuradan saçımı toplamayı unutmuşum ya. Bunu sıkıştırayım bir yere. Evet, beyaz Converse'lerimle kombini tamamlayacağım. Yoksa dediğim gibi terlik aslında daha şık olurdu buna. Hazırız dostlar, gidelim. Vloga telefondan devam ediyorum çünkü çantam çok küçük ve kameram sığmadı.
Evet.
Kaan'la AVM'ye geçiyoruz. Frozen yoğurt yemeyi planlıyoruz ve birazcık bakınacağız.
Geçen sefer gittiğimizde bozuktu, büyük bir hayal kırıklığına uğramıştık.
Bozuktu. Evet.
Evet, şuraya.
Gördüm.
Yani umarım bu sefer böyle bir hayal kırıklığıyla karşılaşmayız.
Bayağıdır yiyemiyoruz ve canımız çok çekiyor yani uzun süredir çekiyor.
Kendim bugün bunun için hazırladım.
Mental açıdan mı?
Mental ve fiziksel olarak kendimi frozen yogurt yemeye hazırladım. O yüzden bakıyoruz, bekliyoruz.
Dursana. Sanki bak burada gözümüzü açabiliyoruz bak burada, değil mi?
Heyecanla bekliyoruz.
Birazcık şöyle.
Mesela gidiş, cumartesi sabahtan gidiş, pazar akşam dönüş. Nasıl?
Arkadaşlar ben bir şey yaptım ve gerçekten gittim Lancome'dan parfüm aldım.
Aldın mı?
Ama bayağıdır istiyordum ve tam yazlık bir Hindistan cevizi falan kokan bir parfüm aldım. Çok güzel. Şimdi festival alanına ilerliyoruz.
Yupi!
Teşekkür ederim.
Güzel. Ama tabii Türk çok fazla oldum sevmem, az bir şey alırım.
Güzel.
İyi kötü kazanırım para ama kalpte öğrenince kalktım. Çıktım çıktım karıştırdım kendimi onunla yarıştırdım.